Benim toplayacağım çilekleri de toplamışsın Hanifeciğim.
Cancağızım, seni mi bekleyeceğim ben çekim yapacağım diye?
E, fenomen bir yengem var artık, alışman lazım.
Çok zor, çok, çok.
Nasıl? Söyle bir daha.
Çok zor, çok.
Bütün çileklerimi toplamış.
Canım benim. Öyle bir tane bir tane toplama. Bak şöyle açacaksın. İki elinle toplayacaksın.
Çok biliyorsun sen.
Evet.
Çok bilmiş görümce. Ama tek elimde telefon varken iki elimle nasıl toplayabilirim bebeğim?
Çekim yapmayacaksın işte. Çekim yapmayacaksın.
Ama merak edenler var.
Çok zor diyorum işte ben o yüzden.
Bakın bu <laughs> bu dağ çileği.
Yani nasıl anlatayım?
E, merak edenlere söyleyeyim. Minicik minicik ama o kadar lezzetli ki sanki bunu yediğinizde dört beş tane büyük bir çilek yemiş tadı alıyorsunuz. Şöyle uzaktan göstermiş ve tanıtmış olalım sizlere de. Bakın böyle aralarda gizli, gizleniyor. Tabii tek elle toplamanın zararları önden önden Hanife hepsini toplamış çoktan. Aradaki fark.
Evet arkadaşlar. Tek elle toplayanlar çift el toplayan.
Evet, şimdi sıra geldi topladığımız çileklerimizi çocuklarımıza bu şekilde kolye yaparak sürpriz olarak götürmeye. Bu da çok ayrıca bir şeymiş Hanife. Bu ip özel böyle çileğin içinden çıkan bir ip herhalde.
Evet canım. Tabii tabii çileklerin bak şu çilek yaprağı, onu dibinden alıyoruz. Bu şekilde ipleri var. İplere çilekleri bu şekilde diziyoruz. Şunlar da bitmiş halleri.
Zedelenmiyor da hiç. Bunları sürpriz götüreceğiz çocuklarımıza.
Evet, afiyet olsun.
Şimdiden afiyet olsun.